Devam ediyor değerli takipçilerimiz. Birlik Medya YouTube kanalındayız. Bölgenin Sesi ve Karabük Postası gazetelerin sosyal medya hesaplarında canlı yayındayız. Sedat Karaoğlu Bey ve İsmail Akça Bey ile beraber süreci, gelişmeleri anlık değerlendiriyoruz. Ee, ve artık e, şey e, sona erdi. E, adaylar netleşti. Yeni bir sürece giriyoruz. E, ve bütün adaylara, milletvekili adaylarına başarılar diliyoruz.
Evet.
AK Parti'den e, hemen verelim son bilgileri.
Evet, AK Parti'den e, beklenene yakın bir şey oldu. Cem Şahin birinci sıra, ikinci sıra Ali Keskin Kılıç, üçüncü sıra Hüseyin Gündoğdu.
Gündoğdu. Evet.
E, bunlar da oğlu.
Cem Şahin, Mehmet Ali Şahin Bey'in oğlu. Onu belirtelim.
E, Ali Keskin Kılıç zaten kamuoyunun bildiği bir isim.
Evet, iyi bildiğim isim. M K E Genel Müdür Yardımcılığından ayrıldı.
E, Genel Müdür Yardımcısı e, ve Hüseyin Bey de Safranbolu, e, Ilbarıt sanırım.
Hüseyin Gündoğdu.
Safranbolu,
Çıraklı.
Toprak Cuma.
Sopra, öyle mi?
Toprak Cuma.
E, Çırak.
Ben Çıraklar diyorum. <laughs> Gelince soracağız.
<laughs> Gelince soracağız.
<laughs> Tamam.
Canlı yayında da konuk etmiştik.
Hatta birazdan birazdan bağlanacağız kendisine.
Karabük öyle mi? Karabük için hayırlı uğurlu olsun. Birazdan canlı ba- bağlantılarla il başkanımız var sanırım. Ee, AK Parti il başkanı değil mi?
Evet, evet.
Ee, daha sonra Ali Bey ile bir canlı bağlantı yapacağız hemen ardından. Onun ardından da Hüseyin Bey ile canlı bağlantı yapacağız.
Evet, aynen.
İsmail Bey, ne diyorsunuz bu listeye? Ben bu arada telefon çevireyim.
Beklenen bir liste oldu aslında. Ee, evet, beklenen bir liste oldu. Ee, Cem Şahin ismi zaten konuşuluyordu. Ee, konuş, konuş, yok yok konuşuluyordu.
Konuşuluyor muydu gerçekten? Bir hafta öncesine kadar konuşuluyor muydu? Bir hafta öncesinden de konuşuluyor muydu?
Ee, Mehmet Ali Bey'in e, Karabük'ten aday olmayacağı e, kendisi kendi beyanlarıyla zaten e, bu dile gelmişti ama e, Cem Şahin'in ismi e, Ankara üçüncü bölgedeydi. E, normalde baktığımda ama ikinci e, şık olarak da, ikinci tercih olarak da Karabük tercih edilmişti kendisinde.
Evet, çok özür dileyerek araya giriyorum. Ee, evet.
AK Parti İl Başkanı Ferhat Salt. E, şu anda bağlanmak üzereyiz. Doğrudur. Onlar da çok yoğunlar, haklı olarak.
Çok yoğunlar. Ben demin görüştüm.
Rica ettiniz.
Toplantıdan kafasını kaldıramadığını söyledi.
Evet. Evet.
Ee, şu anda da
Şu anda top, sosyal medya e, çıldırmış durumda.
evet.
Herkes muazzam bir yorum yapıyor e, aday aday adaylara.
Çok yoğun. <laughs> Evet, çok yoğun. Evet, o ulaşamadık.
Biz tekrar bağ bağlanmaya çalışırız.
Tekrar bağlanırız. Ee, Ali Bey'le bir görüşme yapalım hemen.
Ali Keskin Kılıç'a bağlanalım. Evet.
Kişi şu anda meşgul.
Evet, dediğim gibi telefonlar.
Bence üçüncü sıra cevap verecek. Ona şansımız değil. <laughs> Hüseyin Bey.
Evet, sizi dinliyorduk İsmail Bey.
Yani Cem Bey'in, Ali Bey'in ve Hüseyin Bey'in adaylığı hayırlı olsun kendileri için.
Bekleniyor muydu diyorsunuz yani?
Beklenen bir isim.
Ben tam tersini düşünüyorum.
E, yani ha, bu üçüncü sırada e, İsmail Altınöz çok konuşuluyordu.
Yani bir tane isim konusunda
E, ama e, haliyle e, istifa süreci e, onu biraz bir hayli yıpratmış olacak ki e, listeye giremedi kendisi.
evet, evet.
E, AK Parti içerisinde diğer partiler gibi e, çok küskünlük olacağını ben zannetmiyorum. Orada farklı bir e, durum söz konusu. E,
Evet.
Hayırlı olsun diyelim artık Karabük için.
Şöyle yapalım mı Sedat Bey? Ben hemen listeyi bir yenileyim. Şu anda yeni açanlar için bir tekrarlayalım kimler aday. AK Parti'den Avukat Cem Şahin, Ali Keskin Kılıç, Hüseyin Gündoğdu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cevdet Akay, Abdullah Çakır, Bayram Karadağ. İYİ Parti'den Kübra Dursun, İsmail Yalav.
Kişi şu anda meşgul. Sinyal sesini.
Evet.
Evet, İYİ Parti'den Ozan Canyurt üçüncü sırada. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki daha önce ilk açıklayan partiydi. Ahmet Dönmez, Murat Orhan ve Avukat Dilek Ünver. E, bu isimler milletvekili olabilmek için yarış yapacaklar.
Vallahi hayırlı olsun.
Ee, evet.
Ee, çok böyle sürpriz, çok sürpriz oldu değil mi? Çok çok şey bir an beklenen. Alo.
Efendim?
Ee, İl Başkanım Ferhat Başkanımla e, canlı yayındayız.
Ferhat Başkanım.
Başkanım Sedat Karaoğlu ben. E, Karabük Birlik Medya, Karabük Postası ve Bölgenin Sesi gazetesinden hemen canlı sıcak sıcak sizden bilgi almak için aradım. Listeler sanırım kesinleşti. Doğru mudur?
Evet Sedat Bey, teşekkür ediyorum aradığınız için.
E, ben teşekkür ederim.
Ee,
E, kısa bir değerlendirme alırsak Sayın Başkanım.
tabii e, şöyle arz edeyim. E, tabii biliyorsunuz aday adaylığı müracaatlarımızı almıştık e, uzun bir süredir. E, bu sabah saat on birde Cumhurbaşkanımızın başkanlığında seksen bir il, il başkanları olarak e, toplantımızı icra ettik. Cumhurbaşkanımızın tüm Karabük halkımıza, tüm Karabük teşkilatlarımıza selamları var. Önce ben bunu ileterek e, konuşmaya başlamış olayım. Tabii bu süreçte temayül yoklamalarımız yapıldı, anketlerimiz yapıldı, mülakatlarımız yapıldı. Bunların neticesinde Cumhurbaşkanımızın iradesiyle üç kişilik bir listemiz ortaya koyuldu. Ben tekrar listeyi arz edeyim size. Birinci sıra Cem Şahin, ikinci sıra Durmuş Ali Keskin Kılıç, üçüncü sıra Hüseyin Gündoğdu. İnşallah Karabük için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olur. Biz tüm teşkilatlarımızla ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, ilçe yönetimlerimiz, mahalle ve köy teşkilatlarımız tamamıyla sahadayız, seçime hazırız. on dört Mayıs inşallah inananların zaferi olacak. Karabük için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyorum efendim.
Ferhat Başkanım izin verirseniz Mehmet Aşar ben. Cem Şahin Bey'in e, Karabük'ten bir başvurusu oldu mu? Karabük'teki yoklamalara, mülakat vesaire onlara katılım sağlamış mıydı?
Evet, evet. Bütün aday adaylarımızın tamamının, üç adayımızın da e, hem mülakatlarda hem başvurularını biz aldık.
Tamam.
Tamamının başvuruları vardı. Zaten AK Parti'den e, bu dönemde aday aday olanların tamamı, bütün milletvekillerimiz de diğer e, aday adaylarımızın hepsi başvurusunu gerçekleştirdi. Karabük'te bizim otuz bir adet aday adayı başvurumuz vardı. Bunlardan üç arkadaşımız bir adım öne çıkmış oldu. Biz bugünden sonra inşallah tüm aday adaylarımızla, ben onlara da e, bugüne kadarki göstermiş oldukları hassasiyet ve özverili çalışma için de teşekkür ediyorum ayrıca sizin nezdinizde. Bundan sonraki süreçte de dediğimiz gibi tüm teşkilatlarımızla önceki dönem bu dönem mevcut eski demeden E, hep birlikte sahada olacağız. Bu mücadeleyi inşallah beraber vereceğiz. Karabük için hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım bize verdiğiniz bu bilgiler için. Ee, iyi bir dönem geçiririz, iyi bir seçim dönemi geçiririz inşallah. Karabük için hayırlı uğurlu olsun diyecek bir şey yok.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Hayırlı çalışmalar, iyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Evet, yani il başkanının yorumu bu. Zaten başka bir şey beklenemezdi ama çok güzel bir soru.
Yani
Cem Şahin buradan e, başvurdu mu veya buradaki mülakatlara katıldı mı? Tabii o parti içinde ortaya çıkacaktır üç beş gün sonra e, netleşecektir.
Evet.
Ama demin İsmail Bey'in bir yorumu vardı. AK Parti içinde çok böyle e, küskünlük, dargınlık çok dışa vurmaz e, diye bir şey yaptı.
olmaz, evet.
Doğru söylüyor. Yani bir M H P gibi veya bir, e, diğer partiler gibi olmaz diyorsunuz. Herhalde yorumunuz bu.
Olmuyor.
E, bakalım yani zaman gösterecek ama e, biraz sonraki biraz sonraki şeyde ben e, kendi fikrimi de söyleyeceğim açıkçası.
Şöyle e,
Ben yine başka bir yerdeyim. Hani böyle şeytanın avukatlığını yapmak istemiyorum ama e, biraz sonra da görüşeceğiz inşallah.
evet. Şöyle bir şey e, Sedat Bey dikkatimi çekti. E, muhtemelen sizin de dikkatinizi çekmiştir. E, Karabük milletvekili adaylarının içerisinde AK Parti Cem Şahin İstanbul'da yaşıyor.
Hı hı.
Ali Keskin Kılıç Ankara'da yaşıyor.
Aradığınız kişi şu
Hüseyin Gündoğdu İstanbul'da yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Cevdet Akay İstanbul'da yaşıyor ilk sıradayı. İYİ Parti Kübra Dursun İstanbul'da yaşıyor ilk sıradayı. Milliyetçi Hareket Partisi Ahmet Dönmez İstanbul'da yaşıyor ilk sıradayı.
Ciddi misiniz ya? Ben bunu hiç ben bilmiyorum vallahi.
Tesadüf müdür? Evet, şimdi baktım. Cem Şahin Ankara, İstanbul'da.
Ankara.
Ankara.
Ankara pardon Ankara'da.
Ankara.
Ali Şahin, Ank şey, Ali Keskin Kılıç Ankara'da zaten M K Genel Müdür Yardımcısı.
Hı hı.
Yaşam yeri olarak söylüyorum. Hüseyin Gündoğdu İstanbul'da.
Hı hı.
Cevdet Akay İstanbul'da. Kübra Dursun İstanbul'da. Ahmet Dönmez İstanbul'da. Bunlar birinci sıra adayları. İkinci sıra adayları. Bir de şöyle, ben muhtemelen bir başlık açalım biz bu yayın vesilesiyle.
Yani seçilme şansı olan, yüksek olan adaylar öyle mi?
Yerli milli e, muhabbeti de gelişecektir e, önümüzdeki günlerde.
Evet. Gelişecektir. Bir de bir de buradan ne görüyorum? Ben şöyle bir şey görüyorum açıkçası. Ee, örgüt örgütsel, yani hep bütün, hiç parti ayırmadan bütün partilerin örgütleri mi acaba e, e, iyi değildi de kendi örgütleri içinden çıkartamadı veya işte etkin değildi de çıkartamadı da dışarıdan, hani bir ithal aday demek istemiyorum, hepsi Karabüklü, dışarıdan insanlarla ilgili bir şey oldu acaba?
Yok. Yok.
Nedir sizin yorumunuz, merak ediyorum açıkçası.
Yani siyasi partilerde e, ben demin de e, aynı İYİ Parti İl Başkanı Recep Bey'e de aynı şeyi söyledim. Yani soğanın karşısında sarımsak dikme olayı vardır. E, yani e, Kübra Dursun'un bir Ovacıklı olması, e, Cem Şahin'in elbette kendi siyasi şeyleri mutlaka istihbaratları vardır.
Hmm.
E, baktığınız zaman e, Cem Şahin üzerindeki e, yoğunluk, e, özellikle son on gündür bayağı bir yoğunluk var.
Aradığınız kişi şu anda başka bir
Cem Şahin'in bir, birinci sıra aday olacağı konusunda. Ona bir namzet mi veya ona bir ölçü olarak mı bu e, yapıldı?
Yani bu önümüzdeki günlerde bu tane ortaya çıkacak hepsi.
Bu arada Safranbolu Spor e, son dakikalar önünü dört bir önde e, Rüzgar karşısında. Muhtemelen garantiledi.
O Bal Ligi'ne çıkıyor herhalde.
Bal Ligi'ne çıktı.
Evet. E, Karabükspor'la ilgili bir şeyimiz var mı arkadaşlar?
Diğer maçtan da sonuç bekliyoruz.
İki birdi en son.
En son iki bir mi? Öndeyiz değil mi?
Kişi şu anda meşgul.
O da
Evet, telefonlar çok meşgul. Ee, Ali Bey ile bir görüşme yapacağız. İnşallah e, telefon
Hüseyin Bey ile bağlantı kurabiliyor muyuz?
bağlayacağız. O da meşgul.
o da meşgul.
Hı.
Ama buradaki buradaki e, gelişmeler hemen hemen belli oldu.
Onu da bekliyoruz.
Çok merakla beklenen şeyler belli oldu.
Evet.
Bundan sonra e, artık seçmen de söz, e, sandık da söz.
Biraz önceki söylediğinize ben ilave yapmak istiyorum Sedat Bey. Şimdi burada e, Cem Şahin'in, Kübra Dursun'un, Cevdet Akay'ın, Ahmet Dönmez'in Karabük'e olan bağlantısı, has, hassasiyeti, onlardan kuşku yok.
Evet.
Sadece yaşam yerleri olarak biz vurguladık bunu.
Evet.
E, bir de ben e, sorunuzda yani ortak soruya Karabük İl Teşkilatları, AK Parti, C H P, İYİ Parti ve M H P'nin genel başkanlar tarafından çok dikkate alınmadığını düşünüyorum.
Evet, yani ben de onu söylemeye çalıştım.
Genel başkanlar evet tamamen hepsinin ama bir tanesinin değil, tamamının birden.
Acaba bir eksiklik mi var burada? Yani bizim evet bizim ilçe il, şey il başkanlarımız veya il örgütlerimiz yani gösteremedi mi kendini? Yani bu AK Parti için de geçerli, C H P için de geçerli. E, İYİ Parti'de de sanırım e,
Teşkilatların verdiği raporlar demek ki pek e, dikkate alınmamış.
ciddiye alınmadı. Bunun bunun sebebi ne olabilir?
Bir kere şu isimlerde hep ittifak ettiğimiz Ali Keskin Kılıç var.
Şimdi şu,
Listede kesin olmalı.
Evet, yani ben evet baştan
İttifakta evet, ittifakta e, Ali Keskin Kılıç'ın zaten kendisi de kendi beyanları da var. E, geçtiğimiz, geçtiğimiz günlerde ya, ikinci sırayı istiyorum. Sen hiç birinci sıraya kimse e, kendini namzet görmedi. Hep ikinci sıraya namzet gördü. E, Ali Keskin Kılıç da onlardan biriydi.
doğru.
E, ama e, genel kamuoyu e, şey de e, böyle görüntüsü de Ali Keskin Kılıç'ın ikinci sırada olacağı
Kişi şu anda meşgul.
Aynen, aynen.
yönündeydi yani. E, ki sevindim yani, sevdiğim bir arkadaşım.
Öyle mi?
Evet, e, Ali'nin e, isterim yani. Çünkü iki dönem aday adaylığı süreci geçirdi.
Tamam, İsmail Akça'dan desteği aldım, tamam.
İsmail Bey desteği verdi ama şey ya ben
<laughs> Yürür.
Yani sevdiğimiz bir arkadaşımız, tanıdığımız, bildiğimiz yani, o yüzden dedim yani.
Karabük tabii Karabük için iyi Karabük için iyi insanlar olsun. Ben bütün şimdi adaylarla hemen hemen görüşmeler yaptık hepsiyle. Hepsi değerli insanlar, bakmayın.
Kesinlikle.
Ee, e, Kübra Hanım genç, genç, böyle çok düzgün e, e, konuşma tarzından anlaşıldığı kadarıyla.
Aynen. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
İşte diğer e, yine Cevdet Bey çok e, şey bir bürokrat, üst düzey bir bürokrat.
Üst düzey, üst düzey.
Evet.
E, Karabük'e çok büyük faydalar olabilir. E, özellikle şeyi söylüyorum, yani hükümet değişirse, Cumhurbaşkanı değişirse, e, bu tür insanların ileride bize çok böyle işte ben hep söylerim ya, e, milletvekili olmak işte Mehmet Aşar'ın, Sedat Karaoğlu'nun, İsmail'in e, sadece milletvekili olup da şeyde bulunmak değil, Karabük'e artık bir e, aynı Mehmet Ali Şahin e, şeyinde e, çünkü çıtayı çok yükseltti Mehmet Ali Şahin. Mehmet Ali Şahin bazında bir bakana, bürokrata bilmem neye daha çok ihtiyacı var. Yani üst düzey. Yoksa milletvekili zaten e, yani işte Mesela ben e, söylüyorum, bir milletvekili kesinlikle meclise verdiği önergeyle, önerge adediyle değerlendirilmemesi lazım. Çünkü bunu canı sıkıldıkça ver, işte ben iki yüz kırk tane verdim, üç yüz kırk, o önemli değil. Yani bizim Karabük olarak bundan sonra <coughs> mutlaka e, o düzeylerde isimler yakalamamız lazım. İster bürokraside olsun, ister e, siyasette olsun. Ben milletvekili e, şeyini öyle görmüyorum. Eğer hükümet değişirse bize çok lazım Cevdet Bey. Hükümet değişirse bize çok lazım işte Kübra Hanım. Değişmezse de Ali Bey, Cem Bey bize çok lazım olan insanlar. Ee, yine M H P adayı Ahmet Bey'i çok tanımıyorum. Çok özür dileyerek söylüyorum.
Evet.
Ee, o konuda bilgi sahibi değilim ama bize Karabük olarak bize gerçekten fayda, milletvekili ne yapar sana? Milletvekili bana yol yapamaz, su, elektrik, onlar yap, onları yapamaz. Ancak üst düzey. Çünkü ben şunu da biliyorum ki e, hiç milletvekillerini Ankara'ya gidip geliyoruz. Hepsiyle görüşüyoruz. Hepsinin şikayeti şu. Ben bile daha kolay ulaşabiliyorum. Bakan, bakan yardımcısı. Milletvekilleri ulaşamıyor artık.
Sedat Bey, Hüseyin Bey dönüş yaptı.
Öyle mi?
Meşguldü bir saniye. Ee, Hüseyin Bey, merhabalar.
Efendim?
Birlik Medya YouTube kanalında canlı yayındayız şu anda.
Merhabalar.
Ee, SEDAT KARAOĞLU Bey ve İsmail Akça Bey ile birlikte yürütüyoruz yayını. Ee, hayırlı uğurlu olsun Hüseyin Bey.
Evet.
Ee, tebrik ediyoruz. Başarılar diyoruz size.
Teşekkür ediyorum Sedat Bey'e ve İsmail Bey'e ve sizi, sizleri dinleyen sayın dinleyicilere saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum inşallah.
Bir... Eyvallah. Eyvallah. Hemen Safranbolu'nun neresindeydi köyünüz? Biz tam karıştırdık.
Çıraklar Köyü'nden.
Çıraklar. Ben bildim.
Çıraklar.
Tamam, ben bildim.
Çıraklar Köyü'nden. İddiaya mı girdiniz yoksa hangi köyden diye?
Teşekkürler. Hayır. Birimiz Çıraklar dedik. Siz ne demiştiniz?
Ben de çıraklara yakın bir yer.
Bir şey dedik. <laughs> Tamam.
<laughs>
Ee, hayırlı olsun tekrar. İlk duygularınızı alabilir miyiz? Neler hissediyorsunuz?
Ee, valla çok mutluyum öncelikle. Ee, hani e, yakın bir zamanda vatandaşlarımızdan, basından e, vesaire bütün Karabük'te hemşerilerimden bir teveccüh gördüm.
Evet.
Ee, yani bu anlamda mutluyum. Ee, işte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye yüzyılı noktasıyla çıktığımız bu yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığında Karabük'ü temsilen aday gösterilmem e, beni ziyadesiyle mutlu etti.
Evet.
Bu bağlamda e, bu sürecin buraya gelmesinde emeği geçen, e, dua eden, özellikle habersiz dua eden bir sürü insanlar olduğunu biliyorum. E, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra inşallah kapı kapı, ev ev, hane hane, sokak sokak dolaşıp Cumhurbaşkanımıza anlatacağız. Neden AK Parti ile devam edilmesi gerektiğini anlatacağız. E, Tayyip Erdoğan ne demek onu anlatacağız. İnşallah Karabük'ümüzden de üç tane milletvekilini Ankara'ya yollayacağız. Ben zaten sizin programınızda da demiştim.
Evet.
İnşallah üç sıfır yapacağız diye.
Evet.
Ee, aynı yerde duruyorum. Aynı inancı taşıyorum.
Evet.
Hemşerilerimizin teveccühüyle beraber inşallah Karabük'ümüzden üç tane vekili parlamentoya göndereceğiz diye umut ediyorum.
Evet. Bir sorunuz var mı?
Valla ben de tebrik ediyorum SEDAT KARAOĞLU, Hüseyin Bey.
Şey daha önce de görüşmüştük zaten. Bilgi, donanım, e, her şey var.
Evet Sedat abi, evet.
İnşallah başarılı olursunuz. Yani eğer Karabük için hayırlısını diliyorum ben açıkçası. E, pekala bu şeyi soracağım. E, bu kadar çok, bu yirmi küsur kaç tane? yirmi altı, otuz, otuz tane aday arasından, otuz bir tane aday arasından böyle bekliyor muydunuz açıkçası, yoksa e, sürpriz mi oldu size de?
otuz, otuz bir, otuz bir. Sürpriz mi oldu?
Ya e, siyaset aslında bir iddianın adıdır. Hani ben buraya iddialı geldim. Ee, nasip kısmet işi bir de makam mevki e, Sedat abi.
Evet.
Hani e, bir beklentimiz var mı? E, olabilir diye işte geldik buraya. Mevlam da nasip etti. Ha o arkadaşlarımızın da bu işi yapabileceğine inanıyorum ben. Neticede bu daha iyi yapabilirimin yarışı. Daha iyi yapabilirimin yarışı. Biz birbirimizin asla öbür partilerde olduğu gibi rakipleri olmadık. Hiçbir zaman aday adayı olan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de rakip olarak görmedik.
Evet.
Ee, bu bağlamda biraz nasip kısmet nazarından bakmak lazım. Yani Rabbim bize nasip etti. Onlara da nasip edebilirlerdi, edebilirdi. Onlar da bu işi layıkıyla yapabilirdi diye düşünüyorum yani.
Hüseyin Bey, bir şey soracağım. İsmail Akça ben. Ee, İstanbul, e, İstanbul teşkilatlarından gelmeniz e, sıralamadaki yerinizi e, belirlemiş olabilir mi?
Buyur İsmail abi. Ya tabii bir yirmi iki yıllık bir bilgi birikim var, tecrübemiz var. Ee, bunun da mutlaka katkısı olmuştur diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Kusura bakmayın.
Hayır, hayırlı olsun.
Ee, hani te- telefonlar çok yoğun çalıyor.
Biz, evet, biz başarılar, sağ olun.
Hayırlı yayınlar diliyorum sizlere. Ee, ilginize alakanıza da teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Teşekkürler, sağ olun.
Siz bizleri dinleyen izleyicilerimize de hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi e, az önceki konuşmamızda Karabük'te yaşayan, Karabük'te yaşamayan diye bir bölüm yapmıştık ya.
Aradığınız kişi şu anda başka bir.
Hı hı.
Hakkını yemeyelim. Zafer Partisi adayı İlhan Abdullah meslektaşımız Karabük'te yaşayan aday.
Hı.
Ya şimdi onu öyle düşünmeyin.
Yani Karabük'te yaşayan.
Ben ona katılmıyorum ya. Yani şimdi daha evvel e, baktığınız zaman tamam, Niyaz Güneş e, AK Parti'nin adayıydı.
Ha, tesadüfen bir, birinci, birinci sıranın tamamı dışarıda.
Cumhur Ünal AK Parti'nin adayı, vekiliydi daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bunlar da Ankara'da yaşıyorlardı. Seçildiler, yine Ankara'da yaşamaya devam ettiler. Ee, Hüseyin Avni Aksoy doktor Safranbolu'da yaşayan bir insandı. E seçildikten, yani şimdi seçildikten sonra Karabük'te yaşayan oldu mu?
Ha, kötü örnekler de var diyorsun yani. <laughs>
Evet.
Hayır, Karabük'te ben benim benim
Olmadı yani. Şimdi baktığınız zaman yani İstanbul'da yaşayan e,
Ali Öten var. Mehmet Ceylan belki biraz hani Ankara'da sürekli görev yapıyor.
ya İsmail Bey şunu demek istiyorum aslında. Yani biz buradan kalkıp da Safranbolu'ya giderken, mesela biraz sonra gideceğiz. Ee, buradan kalkıp Safranbolu'ya giderken yaklaşık bir saat kırk beş dakika o trafikte bekliyoruz ya.
Yani o sıkıntıyı çeksin bu insanlar da, bizim vekillerimiz de. Bilsin Karabük'ün ne sıkıntı çektiğini. Yoksa ki mesela İstanbul'da, Kayseri'de, şurada burada yaşaması değil.
Ya o sıkıntı yani bizim normal e, sürekli yaşadığımız bir sıkıntı değil.
Ee, yani hayır şöyle söylüyorum.
Yani nihayetinde yapılan bir çalışma var.
Ya bir örnek veriyorum.
Yani o çalışmanın vermiş olduğu
Burada yağan bir yağmur, bakın yağan bir yağmurdaki damla bile hani bu, bu bizim yani veya işte Karabük'teki hava kirliliğini, şunu bunu yaşasın. Karabüklüyle yaşasın. Tamam, ben burada yaşamış da gitmiş Ankara'ya görev yapmış demiyorum. Tabii ki olabilir. Ama hani üç yüz altmış beş günün üç yüz altmış günü Karabük insanıyla birlikte burada yaşayıp da bu sıkıntıları oraya götürmek mi daha kolay, yoksa Ankara'dan veya İstanbul'dan, Kayseri'den Karabük'e doğru bakıp da işte ya Karabük'ün şu sıkıntısı var demek mi daha kolay? Ben bunu anlatmak istiyorum. Yani Karabük'te yaşamak buna bir şeydir. Ee, nedir o? Bu yağan yağmurda ıslanmak, işte trafiğinde kalmak, işte dumanında e, şey yapmak, onu anlatmak. Köydeki Ha, hem, hemal olmak.
Dertleriyle hemal olmak. İşin özü. Evet. Evet.
AK Parti, o zaman ben şöyle söyleyeyim.
Yoksa ki tabii ki çok değerli isimler. Bir de hepsiyle ayrı ayrı tanışıyorum.
Evet.
Hepsi çok değerli isimler. Çok donanımlı insanlar.
Evet.
Ya Ali Bey olsun, işte Cevdet Bey olsun, hepsini söylüyorum. İşte Kübra Hanım tanışmadık. Çok donanımlı insanlar. Karabük'e faydalı olacaklardır mutlaka.
Ahmet Dönmez.
Biz sadece gönlümden geçeni söylüyorum. Yani böyle olması olsaydı çok daha güzel olurdu. Ha böyle olması kötü mü? Yok, böyle de güzel. Ee, dediğim gibi Karabük bence hedefi e, vitesi yükseltmeli. Hedefi biraz daha yukarıya koymalı. Parti purti hiç önemli değil. Biraz daha yukarıya koymalı. Bizim hemen acilen işte buradaki şu seçimlerden sonra hükümet nasıl oluşacaksa acilen e, bürokratlar üzerinde baskıları arttırmamız lazım. A- <laughs>
O, o zaman şöyle yapalım isterseniz ya. Yani şimdi demin Mehmet Bey de söyledi. Ee, bizim üstadımız, benim büyüğümdür kendisi. Ee, Sayın İlhan Akboğa buranın havasını solumuş, suyunu içmiş,
Evet. Bakın.
Burada yaşayan.
toprağını da gezmiş. Yani yolunun kahrını çekmiş.
Olabilir tabii. İlhan, İlhan Bey meslektaşımız da aynı zamanda. Neden olmasın?
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
<laughs> Yani şimdi e, ya ben ben bir şey demiyorum da sadece gönlümden geçeni veya şimdi ben e, sosyal medyadan da takip ediyorum durmadan. Şimdi yazılanları da okuyorum. Hemen hemen herkesin, her partiden insanların bize yazdığı şeyleri okuyorum. Hemen hemen hepsi aynı. Hepsi aynı şikayetteler. Ha bu ya işte Karabüklü adayları nerede, nerede kaldı?
Ne diyorlar mesela?
Adaylar nerede kaldı? Hep şikayetler aynı. Ben buna dem vurmak istedim. Ee, isterseniz okuyabilirim ama çok da şey değil.
Yok, yok, gerek.
İsimler misimler. Yani şikayetlerin hepsi aynı. Ha, ben yine söylüyorum. Bakın buradaki isimler gerçekten önemli isimler. Düzgün isimler. Ee, yani hepsini hemen hemen tanıyorum birkaç isim haricinde. Hepsi düzgün isimler. Karabük için inşallah hayırlı olur. Ama hedefin bence büyük tutulması lazım Karabük adına. Ee, yarın şey seçimlerine gideceğiz. Belediye seçimlerine. Asıl işte meclisler şunlar bunlar o zaman seçilecek. E, yerel yönetim seçimleri ama yerel yönetime destek olacak. E, bir tane önemli şey var. Sistem. Sistem değişecek mi veya değişecek mi demeyeyim de Cumhurbaşkanı değişecek mi değişmeyecek mi? Ona göre çok şekillenecek buradaki hayatta.
Ya zaten onu seçim sürecinde birçok programda tartışacağız.
Belki yani tabii ileriki şimdi otuz gün otuz günde aslında tartışması ana konu bu.
Yani
Yani eğer orada bir değişiklik olursa şimdi mesela atıyorum AK Parti'den üç tane bir vekil seçildi.
Şimdi ve şey e, hükümet el değiştirdi. Şimdi Karabük'ü ne yapacağız o zaman?
Şimdi Karabük, Karabük biraz evet, Türkiye'nin
Yani
Böyle öyle bir şey olmaz. Öyle imkan yok.
e, öyle bir şey olmaz.
Öyle bir imkan yok yani.
Öyle bir imkan yok.
Bunlar
nasıl?
Karabük üç sıfır olacak da Cumhurbaşkanı değişecek.
üç, üçü buradan seçse
Öyle bir imkan yok abi.
Allah, yani bu ihtimal dahilde değil mi?
Yok. Değil.
sıfır.
Öyle mi?
Sıfır abi.
Hayır.
Karabük üç sıfır olacak.
Yani Karabük genelde Türkiye'nin bir göstergesi oluyor seçimlerde baktığınız zaman.
Hayır, eşyanın eşyanın tabiatına aykırı Sedat Bey.
Evet.
Öyle mi?
Yani o dediğiniz ihtimali yok.
AK Parti buradan AK Parti buradan üç sıfır alırsa e, Tayyip Erdoğan on puan fark atar.
O zayıf, çok zayıf.
on beş puan fark atar. Buradan üç sıfır alırsa.
O da değişik bir şey. Yani ben o ihtimali sanki görüyor gibiyim ya.
Evet.
üç
Yani üç sıfıra, üç
Yok burası.
sıfır, hayır üç sıfır, üç sıfırı söylemiyorum.
sıfıra e,
Yani iki iki bir oldu, bir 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 oldu. Yani neticede e, nasıl konumlandırırsanız konumlandırın. Hükümet el değiştirdi. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Şimdi hükümet el değiştirdiğinde düşeceğimiz boşluk mu olacak yoksa şey mi olacak? Karabük adına konuşuyorum. Şey için değil, şahsi kişilerle hiç işim yok. Yani dedim ya işte iki sıfır, iki bir, neyse üç sıfır oldu.
Yani o zaman bunlar muhalefet partisi olur bunlar.
Yani ne, şimdi ne yapacağız?
Cem Şahin,
şöyle de bir gerçek var.
Anlamadım. Ben Karabük adına kaygılıyım. Yoksa... <laughs>
muhalefet.
Şöyle bir gerçek var ama şu gerçeği,
Çok uç bir şey yani.
e,
Örnek
şu, ger şu
pekala.
aşırı uç.
gerçeği yabana atmamak lazım.
Pekala.
E, şimdi e, Cumhurbaşkanlığı e, devam etsin veya e, Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsun. Mecliste e, Cumhurbaşkanı'nın e, mensubu olduğu siyasi partinin üstünlüğü olmadığı süre içerisinde erken seçim her zaman kapıdadır.
Şu anda meşgul.
Ve bunları yaşayıp göreceğiz.
Evet.
E, çünkü meclisteki üstünlük, e, tamam Cumhurbaşkanlığı elbette önemli.
Ben tabii ben öyle düşünmüyorum. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi mesela Büyükşehir Belediyelerinin çoğunda e, meclis çoğunluğu şeyde e, AK Parti'de ama e, C H P'li belediyeler tarafından ve gayet de güzel yönetiyorlar.
AK Parti'nin, evet.
Hiçbir şey olmuyor. Yani sistemi öyle bakın yok ya neticede dört yıl oldu biz ha bakın
Biz buradan öyle görüyoruz. Yani içerideki durum öyle değil aslında. Her belediye meclis toplantısında, her belediye meclis toplantılarında hem İstanbul'un hem de şeyin, yani bütün büyük kargaşa çıkıyor orada.
sistem devam ediyor, onu demek istiyorum. Kargaşa başka. Sistem devam ediyor.
Düzen devam ediyor.
Düzen devam ediyor.
Düzen evet.
Yani aynı şeyi şimdi AK Parti'de öyle kurguladı ki Cumhur, Cumhurbaşkanlığı sistemi öyle kurgulandı ki yani meclisin başka tarafta olması çok önemli değil.
Türkiye'de
Cumhur'un nerede olduğu çok önemli.
önemli de çok neticeyi değiştirmiyor belki.
Şimdi neticeyi çok değiştirmiyor. Demin onu söylemeye çalıştım.
Evet.
Belediye meclislerinde çoğunluk AK Parti'de e, ama belediye başkanları istediğini yapıyor.
Gibi. Yönetim. Evet.
İstediğini yapabiliyor.
Yapamıyor.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi sistemi de
Yapamıyor. Safranbolu'da biz bunları gördük.
Çok rahat çok rahat olmamakla beraber
E, Karabük'te gördük. Karabük'te de yaşadık, yapmayın. E, Sayın Rafet Belgili e, meclis toplantılarına gelmeyeceğini beyan etti.
ya ya sonuçta bir tane icraatından geri kaldı mı?
İçerideki sıkıntılardan dolayı.
Onu söylemeye çalışıyorum ya. Bir tane mesela battı çıktı yapacağım ben dedi. E, şey de dedi ki yapmayacaksın.
meclis.
Meclis ne yaptı? Yaptı.
Yapmayacaksın demedik işte. Sıkı orada.
Ya
Öyle bir
Dedi, yapacaksın dedi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum yani.
evet.
pekala.
Top Ali Keskin'e çalışamıyoruz bir türlü.
Kişi şu anda meşgul.
Evet Ali Bey çok yoğun.
Bu şey ama o havaya girmiş be. <laughs> Tamam tamam.
Evet çok yoğun. Çok yoğun.
Allah yolunu açık eylesin.
Evet hep beraber.
Ee, Ali Keskin için.
Şimdi bu akşamki son maç sonuçları geldi mi? Bitti mi?
Karabük maçı bitmedi.
iki bir öndeyiz değil mi? Bartın'da iki bir öndeyiz. Diğeri bitmiş olması lazım.
Safranbolu Safranbolu dört bir garantiledi
dört bir.
O
Bal Ligi'ne çıktı.
zaten.
garantiledi, Bal Ligi'ne çıktı Safranbolu Spor.
Bal Ligi'ne çıkmayı. İkisi de şey zaten hemen hemen kesin gibiydi. Şeye girmeden önce de kesin gibiydi.
Evet. Beklenti öyleydi.
Beklenti öyleydi. Şimdi bu akşamki canlı yayınımızı e, burada keselim. E, bilgi vermeye çalıştık.
Şöyle bu
Bir Ali Bey'e ulaşamadık. Bitti mi?
Bitmiş mi?
Evet.
O çok iyi. Karabükspor e,
Tebrik ediyoruz.
şampiyonum.
e, şampiyon olduğu grubunda e, ve gruplara kaldı.
Evet, eğer müsaade ederseniz siz devam ederken ben Ali Bey'i bir daha arayayım.
Yani eleme gruplarına kaldı.
Tamam.
Ondan sonra da bir de e, şeyi bağlanmak istiyorum.
Ben
Eğer evet.
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişi.
E, Karabük Spor e, baş, hayır başkan değil hocaya, hocamıza, Zafer hocamıza bağlanmak istiyorum.
başkanına mı? Hocasına Ulusal, Zafer Ulusal'a.
Ulusal'a. Ona bir bağlanıp son duygularını alalım.
Bu esnada ben Karabük Milletvekili adaylarını tekrar bir izleyenlerimize paylaşalım. AK Parti Cem Şahin, Ali Keskin Kılıç, Hüseyin Gündoğdu. Cumhuriyet Halk Partisi Cevdet Akay, Abdullah Çakır, Bayram Karadağ. İyi Parti Kübra Dursun, İsmail Yalav, Ozan Canyurt. Milliyetçi Hareket Partisi Ahmet Dönmez, Murat Orhan ve Avukat Dilek Ünver. Ee, çalıyor.
Evet, hocamızın telefonu çalıyor.
Onu evet ulaşmaya çalışalım.
Hı hı.
Orada da coşku vardır muhtemelen.
Yani ben açabileceğini pek zannetmiyorum ama.
İnşallah açar.
Coşkudan açmıyordur da.
Maç yeni. <laughs> Evet, e, açmasa bile biz tebriklerimizi sunalım Zafer hocama.
Orada coşkudan açmıyordur. Tamam. Yolunda olduk biz en azından. Evet.
E, Zafer Ulusal hocama.
Kutlayalım.
E, o da ta başından beri e, yayınlarımızda ve şeyde bize destek verdi. Sağ olsun, katıldı bütün yayınlara. E, tebriklerimizi iletiyoruz.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Evet. Çok meşgul olduğu için cevap veremiyor.
Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinde.
Maç yeni bitti çünkü sanırım.
Evet.
Ee, taze daha.
Evet.
Evet, bu Sedat Bey bizim için de İsmail Bey bir ilkti. Ee, yani süreci böyle canlı yayınlarla yaşayalım, izleyenlerle paylaşalım diye.
Evet. Bu Evet.
Sürçülisan etmiş olabiliriz. Affola, onu baştan söyleyelim. Yine adaylar belli oldu. Yeni dönemde benzer yayınlarımız devam edecek. Adaylarla e, Karabük'ü, geleceği ve partisel manadaki çalışmalarını etraflıca konuşacağız. İlave etmek istediğiniz var mı yine bugünle ilgili?
Yani süreç e, önümüzde işte on dört Mayıs'a e, bir aydan üç beş gün fazla bir zaman
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
otuz otuz dört gün var, evet.
kaldı. Evet. E, yani bu süreç zarfında zaten e, hem adaylarımızla, siyasi partilerin hem de kendi yorumlarımızla e, bu ekranlarda bulunacağız. E, bulunmaya da devam edeceğiz.
Evet.
E, efendim bizi takip etmeye devam edin.
Eh. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar. Şimdi bir şeye girdik. Ee, inşallah sonu hayırlı, Karabük için sonu hayırlı olur. Yani dediğim gibi bütün adaylar çok değerli insanlar.
Evet.
Birden üçe kadar bütün adaylar. Herkesi tebrik ediyoruz. Ee, bu bir hizmet yarışıdır. Hizmet yarışında bir adım öne çıkanın arkasındayız, yanındayız. Ee, destekçisiyiz. Bizim meselemiz Karabük hep beraber.
Evet.
Ee, öyleyse böyleyse tabii ki içimizde tartışacağız, kavga edeceğiz, dövüş edeceğiz ama bizim meselemiz Karabük. Bunun için e, mücadele veriyoruz. Ben de teşekkür ediyorum. Dediği gibi İsmail Bey'in bizi izlemeye devam edin.
Eyvallah.
Efendim biz de e, Karabük Milletvekili adaylarına e, tamamına başarılar diliyoruz, hayırlı olsun diyoruz. Yayınımızı Karabük İdman Yurdu'nu Bartın'ı Bartın'da iki bir mağlup ederek e, üçüncü lig yolunda önemli bir adım atan Karabük İdman Yurdu'nu tebrik ediyoruz. Hocasını, başkanını, emek verenlerin tamamını. E, yeni yayınlarda görüşünceye dek hepinize mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.